Efendim Sercan Kahveci ben. Çıkışa hoş geldiniz. Bugün yine çok değerli bir konuğumuz var. Zafer Calayoğlu, araştırmacı yazar bizlerle birlikte. Zafer Calayoğlu kehanetlere değinecek. Önceki yayınlarımızda çok sık dile getirmiştik bu kehanetleri. Kehanetlerin ortaya çıkması gibi çok önemli olaylarla da karşılaştık. Ekim'deki kehanetler, Ekim 2023'teki kehanet neyi ifade ediyordu ve sonrasında neler var, kehanetleri nasıl öne sürüyorlar, hepsini soracağız. Zafer Hocam hoş geldin bir kez daha.
Hoş bulduk Sercan Bey.
Şimdi Orta Doğu karışıyor. Orta Doğu'da kartlar yeniden karılıyor gibi bir durum söz konusu. Bunun öncesinde kehanetlerle söylenmiş bir durum muydu bu? Onu sorayım. Sonrasında kehanetlerle devam edeceğiz yine.
Evet, şimdi daha önce sizlerin de vermiş olduğu imkandaki gerçekleştirdiğimiz programlarda bunlara bir bakıma da olsa işaret etmiştik. Ta ne zaman buna işte Mart, Nisan 2023'lerde yapmış olduğumuz programlarda ifade etmiştik. Dünyayı yöneten diye ifade edilen küreselcilerin de takip etmiş olduğu yol haritası var. Bir bakıyoruz ki bu yol haritalarının neredeyse kendi eksenindeki odak noktası Tevrat ve İncil içindeki kehanetler. Ve burada bir önemli kehanet karşımıza çıkıyordu. Bunu daha önceki zaten programlarımızda anlatmıştık. Bu da Tevrat içerisindeki Daniel kitabı dediğimiz bir kitap vardır. Bir Daniel bölümü vardır. Bu genişçe yer alır Tevrat içerisinde. Bu bölüm içerisinde de bir noktada gelindiğinde bir kehanet ifade edilir. Bu da Daniel'in 70 haftalık kehaneti denir. Ve bu 70 haftalık hesaplamayı yaptığımız zaman Ekim 2023'e denk geldiğini söylemiştik ve bu Ekim 2023'e gelindiğinde de İsrail coğrafyasında bir karışıklığın, bir kargaşanın olacağını anlatmıştık. Ve birileri sanki diyoruz, çok da tesadüf sanki diyelim. Tabii burada biraz amiyane tabirle söylüyoruz bu sankileri veya tesadüfleri. Bunlar bunu izlediği için de Ekim ayına geldiğimizde bir baktık ki Hamas diye bir grup İsrail'e yönelik bir operasyon yaptı ve kanlı bir operasyon oldu. Bir anda tüm buraya döndü. Yani Orta Doğu coğrafyasına gözlerini tekrardan diktiler. Ve herkes şu anda orayı izliyor. Peki bu kehanete göre ne olması gerekiyordu? Evet, bölgede bir karışıklığın olması gerekiyordu. Bu karışıklığın da İsrail'e dönük olan bir operasyonla olması gerekiyordu. Yani İsrail'in yaptığı değil, İsrail'e yani Yahudilere birilerinin zarar vereceği, onlara bir sıkıntılı ortam hazırlayacağı gibi tablonun olması gerekiyordu. Bunu yaptılar ve biz de bunu gördük. Bunu da işte Mart ve Nisan aylarındaki çekimlerimizde ifade etmiştik. Ekim ayında böyle bir olay olacak diye. Bakın biz bunları anlatırken ağırlıklı bir şekilde neye dikkat çekmeye çalışıyoruz? Birileri bu kehanetleri takip ediyor, doğru, ama bizim de yani Müslümanların da takip etmesi gerektiğini söylüyoruz. Çünkü bakın biz yani çok da öyle allı felli, çok okur yazar veya ciddi anlamda konunun derinliğine vakıf olan insanlar değiliz. O halde bile kehanet okumalarını yapıp gelecekte bir bölgede yaşanacak olan sorunlara işaret edebiliyorsak Bu ne demektir? Demek ki ciddi anlamda yetkililer eğilse adamlar gerçekleştirmek istedikleri tarihi bekledikleri için bizim bekleme gibi bir sorunumuz yok. Biz de zamanında onların beklediği süre neyse o süreye gelene kadarki zaman dilimi içerisinde hazırlığımızı yapmamız lazım. Hazırlığımızı yapmayınca bakın böyle şimdi Müslüman dünya eli kolu bağlanmışçasına sadece protesto, sadece kınama mesajları.
Hocam, Zafer Hocam, tam burada şunu söylemek istiyorsun değil mi? Yanlış anlamadıysam. Yani şunu diyorsun. Aslında bu kehanetleri ortaya atan, dünyayı yöneten devletler kehanetleri ortaya atarak yapmak istedikleri eylemleri yeri ve zamanı geldiğinde, o kehanetin zamanı geldiğinde gerçekleştiriyorlar. Bu yüzden bunları kehanet olarak değil de o dünyayı yöneten güçlerin ülkeye herhangi bir işgal olabilir, herhangi bir deprem olabilir, herhangi bir tehlike olabilir. Bunları yansıttığını anlayarak gardımızı almalıyız diyorsun değil mi? Bunu anlıyorum.
Tabii tabii kesinlikle. Çünkü aslında tam adını söyleyelim. Şu kehanet kehanet diyoruz biz tabii ama yani bunu da niye söylüyoruz? İşte dinler tarihi eğitimi aldığımız için, dinler tarihiyle alakalı çalışmalar yaptığımız için dini bir terminoloji oldu işte kehanet vesaire. Bu da zaten Batı'nın dili. Yani Tevrat'ın, İncil'in ve Zebur'un dilidir kehanet. Çünkü sonuçta İslam'da öyle bir şey yok. Yani gelecekten haber vermek, kehanet gibi bir durum söz konusu bile değildir. Aslında tam anlamıyla bu kehanet diye takip ettiğimiz konular nedir biliyor musunuz Sercan Bey? Bunlar elimizdeki açık istihbaratlardır. Biz bunları değerlendirirsek, masaya yatırır, analizini yaparsak sizin de dediğiniz gibi vakit zaman neyse o vakit ve zaman gelmeden önce gerekli olan hazırlığımızı tamamlamış, kişiler kendince eylem yapmak üzere sahaya indiğinde vermek istediği etkiyi verememiş olacak ve başarısız olmuş olacak. Bunu yapmamız lazım diyoruz. Şimdi bu tuttu. Evet, yani yaptılar diyelim. Kehanet kendiliğinden gerçekleşti diye bir algı ortaya atmaya çalışıyorlar. Bu söylemler ve tanımlar da bize ait tanımlar değil. Yani biz şunu söylemiyoruz. Evet, sadece biz kehanet okuması yapabiliriz. Bizden başka kimse okuma yapamaz iddiasında değiliz. Çünkü zaten Batı dini otoriteleri bu konuları ciddi anlamda masaya yatırmış ve cemaatine anlatır bir durumda. Avrupa'da şu anda özellikle yaşanan bu hadiseden dolayı kiliseler ve sinagoglar, yani hem Yahudi din merkezleri hem de Hristiyan din merkezleri, kiliseler ve sinagoglarda din görevlileri gelmiş olan cemaatlerine bunları anlatıyor. Şimdi Ekim ayında böyle bir operasyonun neden olduğu konusunu din adamları kehanetler gerçekleşiyor diye anlatıyor. Ve din adamlarının da Kendi bağlı olmuş oldukları dini otoritelerin izin vermiş olanları kadarını anlatalım. Kendi sosyal medyaları da var ve oralardan şu anda bunları anlatıyorlar. İşte kapaklar tasarlıyorlar, görseller hazırlıyorlar. Kimse itiraz etmesin, kimse çok yoğun bir şekilde protesto etmek için sokaklara dökülmesin diye kendi cemaatlerine dönük olarak açıklama yapıyorlar. Niye? Çünkü bu kehanetlerin gerçekleşmesi gerekiyor. Kehanetler gerçekleştikten sonra en nihayetinde kurtarıcı olarak beklediğimiz Mesih gelecek. O zaman kimse itiraz etmesin. Evet, ölenler olacak. Bunları kurban olarak, yani bir bakıma da şehit olarak tanımlıyor din otoritesi. Yani burada da bir sorun yok. Ölenlere öyle bunlar katledildi vesaire diye gözüyle de bakılmıyor. Bunlar şehit diye bakılıyor. Çünkü bu sıkıntılı dönemlerin yaşanması lazım. Birilerinin bu sıkıntılı dönemlerde bir bakıma olsa canını vermesi lazım, kanını akıtması lazım ki insanlık daha sonra içinde bulunmuş olduğu bu sıkıntılı süreçten çıkabilmesi için Mesih'in gelmesine hazır olsun diye. Bu temel argüman ve inşa etmiş oldukları altyapı bunun üzerine kuruluyor. Şimdi peki bundan sonra izlenecek olan diğer kehanetlerde neler var? Daha önceki programlarımızda hep şunu söylemiştik. Toplamda yaklaşık olarak Mesiyanik dönemle alakalı 400'e yakın kehanet var. Biz bunların hepsini madde madde işleyecek tabii ki de zamanımız yok. Ama ne yapıyoruz? İçlerinden en spesifik gördüğümüzü, hem coğrafyamız hem de ülkemiz nazarında dikkate almamız gereken kehanetler nelerse bunları gündeme getirmeye çalışıyoruz ki gerçekleştiği zaman da gerçekleşti diye sizlerin ekranlarında bunları anlatıyoruz. Şimdi bundan sonraki süreçte en tehlikeli olarak görmüş olduğumuz bir kehanet de 7 kilise kehaneti. Bu 7 kilise coğrafyası bizim Ege bölgemiz. Ege bölgemizdeki kiliseler ciddi anlamda onların kehanetine göre yeniden aktif hale getirilip yeniden dini ritüellerin, ayinlerin merkezi olarak hayata geçmesi gerekiyor diye bir kehanet de var. Şimdi buradan bunu okuduğumuzda, bu kehaneti gördüğümüzde bir bakıma da olsa şu daha anlaşılabilir oluyor diye düşünüyoruz. Bakın Amerika son 2 yıldır Yunanistan'ın neredeyse tamamına askeri üs kurdu. Ve Yunanistan'ı bu anlamda bizim üzerimize de kışkırtmaya çalışıyor. Ha geldim ha geliyorum, işte adaları yapmış olduğu, yani antlaşmalarla sabit olan, silahsızlandırılacak olan adalara hem asker yığdığını, hem bayrak açtığını, hem de orada siyasi anlamda bir yönetim hayata geçirdiğini görüyoruz. Antlaşmalarla bunları yapamaması lazım. Ama arkasına almış olduğu Amerika gibi bir güçle hiç de öyle Utanmadan, sıkılmadan bu hareketlerin içine girdiğini görüyoruz. Hem Yunanistan'ın kendi siyasi anlamdaki hedefinde Megala İdea haritasında hem de bu kehanet dizilimindeki var olan bir bakıma da olsa coğrafik tanımda hedefin Türkiye'nin özellikle Ege coğrafyası olduğunu gördüğümüzde kimse şaşırmasın diyoruz. Çünkü bu bir bizim için tehlikedir. Demek ki diğer kehanetleri, anlattığımız kehanetleri birileri, işte o küreselciler dedikleri yapı gerçekleştiriyorsa, demek ki daha henüz gerçekleşmeyen kehanetlerle alakalı da gerçekleşme ihtimalinin ne kadar güçlendirildiğini de görmemiz gerektiğini düşünüyoruz.
Ege'deki bu kehanet o zaman şu anlama geliyor. Yani Ege'de bu bazı kehanetlerin gerçek olması için de altyapının hazırlanması gerekiyor. Az önce ondan bahsettin zaten. Şimdi Ege'deki bu kehanetin gerçekleşmesi için de bir işgal söz konusu olması gerekiyor ki tekrar zemini yeniden oturtmaya başlasınlar.
İçerideki mevcut siyasi otoriteyle birileri işbirliğine giderek bölgedeki 7 kilisenin şu anda kalıntıları var. Yani bunlar hiçbiri yer üstünde bir bina şeklinde değil. Bunlar hep kalıntılar şeklinde. İşte bölgedeki, yani bölgedekinden kastım mevcut ülke merkezi yönetimdeki siyasilerle işbirliği yaparak o coğrafyadaki, kehanet coğrafyasındaki kalıntıları bulunmuş olan kiliselerin bir antlaşmayla yeniden ayağa kaldırılması, bir bina şeklinde karşımıza çıkarılması bile onlar nazarında kehanetin gerçekleştiği yönünde kabul görecektir. Sonuçta onlar buna bakıyor. Çünkü biliyorsunuz, bakın biz Cumhuriyet tarihinde ilk defa sıfırdan devlet desteğiyle İstanbul'da Süryani Kadim Kilisesi'ne bir kilise inşa ettik ve yakın zamanda da açılışını yaptık. Demek ki bu yapılabiliyor. Şu an aslında buna da müsait hale geliyor. Bunun gibi konuları takip etmemize fayda var diyoruz. Bir diğer Ege ile alakalı bir gelişme de var aslında takip ettiğimiz. O da şu: Efes Antik Kenti var İzmir sınırları içerisinde. Şimdi normalde eskiden Efes coğrafyasına Ege Denizi dediğimiz denizin suları antik şehre kadar uzanıyordu. Ama daha sonraki dönemlerde suyun biraz geri çekilmesiyle birlikte artık Efes'le Ege Denizi'nin bağı kopmuştu. Yaklaşık olarak benim hatırladığım kadarıyla, tabii kontrol edilebilir bu, yani kayıtlara bakılır. 8 kilometre kadar bir fark var karayla deniz arasında. Ama şimdi yapılan bir projeyle, Türkiye'nin yapmış olduğu bir projeyle Ege Denizi bir kanal açılarak Efes Antik Kenti'ne ulaştırılma çalışmaları devam ediyor. Ve buraya geldiğinde de karşımıza artık Efes'in tekrardan denizle buluşması sağlanmış. Çünkü bu 7 kiliseden biri Efes bölgesinde olan kilise. Demek ki birileri sanki bu projeyi de devam ettiriyor gibi bir tablo var. Bu Bu kanal projesi 2018 yılında başladı. 2025 yılında tamamlanmak üzere de ihale edildi. Bakın 7 yıl karşımıza çıkarıldı. Daha öncelerden de hep anlatıyorduk. 7 yıl kuralı da takip edilen kurallar arasındadır kehanetlerde. Sanki birileri bunu da burada karşımıza bir sembol olarak çıkarmış durumda. Bunları görelim, bunları takip edelim diye de izleyicilerimize paylaşmak istiyoruz.
Şimdi Zafer Hocam, baktığımız zaman önümüzdeki süreç içerisinde Türkiye'yi bekleyen, yani Türkiye'nin etkisi altında olduğu, Türkiye'nin hedef alındığı bir kehanet var mı?
Bunun haricindeki bir diğer tehlikeli ve endişe ettiğimiz konu da şu: AYASOFYA üzerinde gerçekleştirilmek istenilen operasyonlar, projeler. Bunlardan bir tanesi neydi? Ayasofya'nın normalde müzeyken, yani bir ticarethaneden bir ibadethane statüsüne getirilmesiydi. Bunu daha önceleri anlatmıştık. Bu gerçekleşti. Bu gerçekleştiği dönemlerde de daha henüz kimse konuşmuyorken biz sürecin, yani onların izlemiş olduğu takvimin bir diğer aşamasının yapıyı tadilata almak şeklinde olacağını ifade etmiştik. Bu da gerçekleşti. Çünkü artık resmi ağızlar Ayasofya'nın tadilata gireceğini açıklar hale geldiler. Süreci de zaten Ayasofya'da bizler de takip ediyoruz. AYASOFYA turları yapıyoruz. O turları yaptığımız zaman da Ayasofya'nın içinde bu konuları daha detaylıca anlatabiliyoruz. Çünkü niye endişe ediyoruz? Ayasofya'nın tadilat alınmasında bir sorun yok. AYASOFYA tadilata ihtiyacı var mı? Kesinlikle var. Ama 2025'ten sonra bu tadilat süreci başlarsa memnun oluruz diyoruz. Niye? Birilerinin kehanet takviminin bir bakıma da olsa önüne geçebilmek için. Ama öncesinde bir tadilatlaşma var ve yine birilerinin kehanetleri içerisinde 2025 içinde bir Mesih beklentisi de varsa o zaman sanki bir yapının AYASOFYA içinden İslam dünyasında normalde İslami bilgi olmayan ama İslam dünyasına çeşitli tarikat ve cemaatlerle artık algısal olarak kabul ettirilmiş bir ahit sandığı gerçeğiyle karşı karşıyayız. Şimdi bu ahit sandığını da bir gece tadilat devam ederken sabah uyandığımızda ahit sandığı Ayasofya'dan çıkarıldığı bilgisiyle bizi sanki karşı karşıya getirmek üzere olduğu endişesini taşıyoruz. O yüzden de biraz sıkıntılı süreçler var diyoruz. Yani bir, Ege coğrafyamıza, kehanet bölgesine dikkat çekmek istiyoruz. İki, bir benzer konuyla alakalı da İstanbul'a, Ayasofya'ya dikkat çekmek istiyoruz. Çünkü niye cami statüsüne çevrildiği konusu da ciddi anlamda bizim nazarımızda endişe yaratıyor. Cami olmasına karşı değiliz, yanlış anlaşılmasın ama birilerinin izlemiş olduğu takvim nazarında burası bir ibadethaneye döndürülüyorsa demek ki sürecin sanki bizim kontrolümüzde olmadığı gibi bir yaklaşım benimsiyoruz. Çünkü birilerinin kehanetine göre en nihayetinde Mesih'in gelmesini bekliyorlarsa Mesih hangi olay gerçekleştikten sonra gelecek? Deccal ortaya çıktıktan sonra. Bakın pek çok kehanet anlatıyoruz. Bunlar gerçekleşiyor. Sıkıntılar ortaya çıkıyor ama en sonunda Mesih ne olduktan sonra gelecek? Deccal ortaya çıktıktan sonra. Bakıyoruz Hristiyan kehanetine. Kehanette Deccal kimlerden çıkacak diyor? Sünnetlilerden çıkacak diyor. Müslüman dünyası sünnetli. O zaman da işte biraz böyle sorunlar oluyor. Ben daha fazla detay açarak konuyu ve süreyi aşmayayım.
Yani birileri düğmeye bastığı zaman Mehdi'yi de önümüze çıkartabilirler 2025 yılında. Bunu da görebiliriz. Bu tür tehlikelere de dikkat etmek gerekiyor. Özellikle Ayasofya konusunda da bir kez daha uyardın. Zafer Hocam, teşekkürler vermiş olduğun bilgiler için.
Estağfurullah, davet ettiğiniz için biz teşekkür ederiz.
Zafer Calayoğlu bizlerle birlikteydi. Araştırmacı, yazar Zafer Calayoğlu. Demiş olduğum gibi ilk bölümde Filistin'le ilgili, İsrail'le ilgili çok önemli konuları konuştuk. İlk bölüme de göz atmadıysanız ilk bölümü de izlemenizi öneririm. Ve çıkışa da abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.